Yeni laptop almış, bir de iyi bir para vermiş olan insanlar bazen hareket kabiliyetini ölçerken korkabilmekte. Bakın şu an sonuna kadar açıyorum, bana mısın demedi. Hızlı, şık ve ultra ince oyun ve iş odaklı laptop arıyorsanız bu video tam size göre. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Zephyrus M on altı modelli laptop bugün inceleme konuğumuz olacak. Yani anlamadığım şey, adamlar içerisine altı tane hoparlör koymuş. Valla ben de heyecanlıyım, dilerseniz hemen frekans vermeye başlayalım. Dostlarım, ilk başta klasik Asus'un mekanizmalı kutu tasarımıyla karşılaştım. Ne yazık ki teknik detayları göremedim. Ben yine de kutuyu açarken sıralamak isterim. on birinci nesil i yedi on bir bin sekiz yüz H işlemci, on altı gigabayt RAM, R T X üç bin elli Ti ekran kartı, beş yüz on iki gigabayt S S D tercih edilmiş ve fiyatına göre en azından FreeDOS olmasını isterdim. Satış kanallarında baktığımda genelde bu ürüne beş üzerinden dört nokta iki verilmiş. Klasik kitapçıklar ve adaptör çıkıyor. Adaptörün esintileri fena sayılmaz. İlk temasım mat siyah temalı laptopun bir nokta dokuz kilogramlık ağırlığını epey hafif bulmamla başladı. Bence böyle bir konfigürasyon için gayet iyi. Dış yüzeyi elde hafif soğuk bir his bıraktığı gibi gökkuşağı gibi de parlıyor. Malzeme kalitesi temas arttıkça kendisini belli ediyor. Ayrıca delikli tasarım izleri de dikkat çekici. Yalnız genel olarak sert plastik ama hafif yumuşak doku hissi barındırıyor. Ön yüzeyin en azından metal olmasını isterdim. Toza ve lekeye karşı dayanıklı olması hoş. Yer yer parlak siyah hatlarla derinlik yakalayan üründe özellikle ekran gövde arasındaki boşluk ve çıkıntılı hava boşlukları dikkatimi çekti. Nümerik tuşlara yer vermemişler, böylece tuşların ebatı klasik düzeyde kalabilmiş. Fakat yön tuşları bana biraz ufak geldi. Tabi rock ve ses kontrol tuşlarının ekstradan yukarıda yer almasına sevindim. Alttan aydınlatmalı R G B klavyede şeffaf tuş baskıları ve belirgin font kalitesi vardı. Aynı zamanda R G B renkleri de klavye üzerinden kontrol edebilirsiniz. Tuş aralığı da gayet yerinde. Öndeki L E D sistem durumu da iyi düşünülmüş. Cihazın alt kısmında bulunan hava kanallarını görebiliyoruz. Fanların hacmi kadar yer tutuyor diyebilirim. Daha da fazla ortaya doğru açıklık olsun isterdim. Bilhassa büyük hoparlör perdesi gözümden kaçmadı. Aynı anlayışı ön kısımda da görüyoruz. Motifler olayı zenginleştirmiş. Solda bütün U S B tipleri var. Thunderbolt dört nokta sıfır desteği de inanılmaz. Thunderbolt C ve tip A. Ayrıca monitör çıkışlarıyla birlikte ebatına göre anahtar çıkışı bile koymuşlar. Sağdaysa Gen iki tip A ve S D kart okuyucu olması video ve resim işleri için işimi görür. Fakat burada ek bir U S B çıkışı daha olabilirdi. İnce çerçeve yapısı gözümden kaçmadı. Alt kısmın gözükmemesine mest oldum. Öyle koca marka baskılı büyük çizgili laptoplar gibi değil. Önde yedi yüz yirmilik kamera var ama bin seksen p olması gerekirdi. Cihazın en güzel yanı kullanılan menteşe sistemi aşırı sağlam. dört çarpı iki watt amfili woofer ve iki çarpı iki tweeter bildiğin ses sistemi gibi.
beş artı gibi hissettirirse tadından yenmez. Dijital sinyal işleme birimi, Dolby Atmos, akıllı gürültü engelleme gibi sınırları zorlayabilecek özellikler var. dört hücreli doksanlık pil böyle bir cihaz için iyi düşünülmüş. Ayrıca parmak okuyucu şifre güvenliği gibi özellikler de var. Cihazın en bomba özelliği sıvı metal bileşiği ile işlemciyi soğutmaları. Klasik termal çözümlerden daha pahalı ve etkili olabiliyor. Kendi kendini temizleyen iki nokta sıfır termal modül ve normalde iki ısı borusu olan cihazlara göre daha fazla ısı borusu sempati duymama sebep oldu. Baksanıza seksen dört bıçaklı fan kullanmışlar. Umarım sessizdir. Çok yer kaplamayan geniş görüş mesafeli başarılı bir laptop olduğu belli. Hacmine göre büyük bir potansiyel sunduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Peki performansta gerçekten öyle mi? Sevgili dostlarım, şu anda P U B G'deyiz. Maksimum iki yüz seksen F P S'yi gördük. İşlemcinin çok zorlandığını söyleyemem. Sadece yüzde yirmi üçünü kullanıyor. Ne oluyor oğlum orada? Abi ben şuraya doğru kaçacağım. Vallahi birini aldık ha. <laughs> Ama çok direndim orada. Öldürememek için direndim, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şu anda Resident Evil'dayız. bin seksen p ultra detaylardayız. Burada yanlış hatırlamıyorsam yaratık çıkıyordu. Aa, çıktı. Yuh.
I gotta do this.
sekiz yüz elli mermi. <laughs> Çok iyi ya. yüz tane mermi boşalttım ya, anca öldü.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Hoparlörün yüksek frekans sesleri doğala yakın yansıttığını düşünmüyorum. Tiz sesler bana çok parlak geldi. Biraz daha sıcaklık barındırabilirdi açıkçası. Fakat genel performansa baktığımda ekran kartı ve işlemcinin gayet iyi bir iş çıkarttığını söyleyebilirim. Tabi ekranda cam gibi, bunu da eklemeden geçemeyeceğim. Düşük tetik mesafeli tuşlarla yazı yazmak hoşuma gitti. Doku ve his fena sayılmaz. Saniyede sekiz hamleyi gördüm. Ayrıca hamleler on parmakla abansan da gölgede kalmıyor. Meka klavye gibi oyunlarda akarsınız. Şimdi on beşlik kasaya I P S sınıfı on altı sığdırmışlar. yüzde doksan dört ekran gövde oranı var. yüz altmış beş hertz üç M S yüksek çözünürlüklü parlama önleyici ekran on altı on en boy oranıyla görüşü genişletiyor. Özellikle oyuncular için panel tepkisi başarılı. yüzde yüz tam spektrumlu renk doğruluğu resim işleriyle uğraşanları da cezbedebilir. Uyarlanabilir senkronizasyonla gelmesi de oyunlarda iş görecektir. Görüş açısı epey zengin geldi. Tuş vuruşlarını otuz desibelin altında tutmuşlar. Çok sesli diyemem. Yazılımı zaten biliyorsunuz. Tek ekranda sağlık durumu, güncelleme, R G B kontrolü, oyunlara özel profiller, makro gibi seçenekler var. Yalnız klavye üzerinde çok fazla durabilirlerdi. Özelleştirebilir üç D mikrofon olmasına sevindim. Sesi yakalarken hem gürültü engelliyor hem de besliyor. Eleştirebileceğim kısım, kasada hafif gıcırtı ses olabiliyor. Sıcak hava direkt ekrana geliyor. Bu da yüzey sıcaklıklarını etkilemekte. Açı olarak dışarıya gitseydi daha ferah olurdu. Zaten üç D Mark testinde maksimum sıcaklıklara iyi bakın. Ayrıca turboda fan sesi epey yüksek geldi bana. Fakat genel kullanımda ideal seviyede. E tabi yükte de hissediliyor. Ürünün ses kalitesini müzik dinlerken sizler de beğenebilirsiniz. Bana bayağı canlı geldi. Batarya gücü yüksek ama bir G on beş kadar uzun süre gittiğini söyleyemem. Ağır yükte ise bir saat kırk beş dakika götürdü. Bellek ve S S D performansında S S D gayet iyiyken bellek okumada biraz zayıf kaldı dostlarım. sekiz çekirdek on altı izlekli işlemci performansı günümüz beklentilerini fazlasıyla karşılıyor. Bilhassa statik testlerde bunu gördük.
Çekirdek kısmında harbiden iddialıyız. Bence iki buçuk K civarı bu çözünürlükte ekran kartı tabii ki biraz zayıf kalsa da bin seksen p için akar gider desem yeridir. Oyunlarda bunu gördünüz. Yine de her oyunda akıcı mı? Evet akıcı. Bazı oyunlarda sınırları zorlayabilirsiniz. Ultra detay ve yüksek F P S için bu seride bulunan R T X üç bin yetmişli i dokuz işlemcili modele de bakabilirsiniz. Zaten çok yönlü oluşu ve sunduğu özellikleri ayrı bir güzellik katıyor diyebilirim. Ben daha çok panelin kalitesini beğendim. Renkler bana hem canlı geldi hem de parlaklığı arttırdıkça doygunluk kaybetmedi dostlarım. Daha doğala yakın tonlar sunması da bir başka beğendiğim noktaydı. Her işi görebilen, hafif de olsa çevreleyen ses kalitesiyle sizleri sarabilecek bir cihaz arıyorsanız bakmanızda fayda var. Tabi şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Piyasada benzer fiyat segmentinde üç bin altmışlı laptoplar yok mu? Tabii ki var. Hatta bu fiyata üç bin yetmişli sistem toplarım diyenler de olacaktır. Siz bilirsiniz. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız işlemcinizi değiştirir Pentium iki yaparım ona göre. yüz altmış altı megahertz'te kalırsınız.